Herkese merhaba. Yeni bir içerikle daha karşınızdayız. Bu videomda şöyle bir Bluetooth kulaklık var. Birçok kişi de bunu kullanıyor zaten. Şimdi bu Bluetooth kulaklıklarımızı içlerinde neler var ve bu kutunun içindeki sistem nasıl bir şey, bunu göstereceğim sizlere. İlk önce bunu açmamız gerekiyor. Bu bozuk olduğu için ben direkt olarak kırarak gireceğim. Hadi başlayalım. Buradan bu şekilde şöyle bir giriş yaptık. Evet, şurada mıknatısları var, görüyorsunuz. Bir ve iki tane. Muhtemelen aynı şekilde, evet bakın buralarda da var mıknatıslar. Çok fazla da içeriye doğru sokmak istemiyorum. Çünkü bunun içinde bir bataryası var. Bataryaya zarar vermek istemiyorum. Başımıza kötü şeyler gelmesin burada diye. Penseyle devam edelim. Bir türlü açamadık yahu. Getireceğim buraya çekici murçu. Evet, buradaki muhtemelen şarj devresi. Buradan bir yere gidiyor mu? Hayır, koparmışız galiba. Şuraya nasıl göstereyim onu? Bakın. Şurada kısmı denk geliyormuş. Kırmışız orayı.
Evet, bu kadar burası. Bakın burada bir kablosuz şarj devresi var. Hani tam olarak çalışır mı, zarar gelmiş midir şu anda emin değilim. Gerçekten aşırı kötü bir işçilik, aşırı kötü bir malzeme kalitesi. Evet, bakın şurada daha net gözüküyor. Şu pinler işte şu kulaklığın, şöyle daha yakından göstereyim. Şöyle şu şekilde böyle ten yaylı bunlar. Şöyle oturunca şarj ediyor. Bunu da kıralım. Şöyle ten. Bakın şu kısım oynuyor zaten. Ve çıktı. Şöyle hoparlörü ve pili. Şuradaki pili. Evet, bakın kırdığımız yer şurası. Buradaki bacaklar gitmiş artık, yol gitmiş yani oradan. Pili ne kadarmış? üç nokta yedi volt. Yani pil kullanılabilir. Hatta sökebiliriz onu. Bakın dikey bir Type-C soket var burada. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir başka içerikte, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ayrıca şu anda ekranda görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarından beni takip edebilir ve kanalıma abone olarak da beni çok sevindirmiş olursunuz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.